Türk Telekom Arena'da geri sayım. Türk Telekom Arena'da çok kritik bir viraj Şampiyonlar Ligi'nde. Hatta viraj değil, U dönüş maçı bu. İlk iki maçında Old Trafford'da direklerden dönen, Braga maçında burada tek kale oynadığı karşılaşmada şanssızlığını yenemeyen, kaleciyi geçemeyen Sarı Kırmızılılar tamam ya da devam maçında.
I tried so hard and got so far, but in the end it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end it doesn't even matter.
Biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik. Benzer başarılarımız da yok. Üstüne üstlük rütbemiz de farklı.